Merhaba, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ev yapıyorduk Hasamet'le birlikte arkadaşlar. Ama arkadaşlar ben ev yapamadığım için şehire yeni bir mimarcı açmışlar. Yani şey yapacağımız için. Şimdi oraya gideceğim arkadaşlar. Bakalım orada evimi ya da ev alacağım ya da tekrardan benim evimi inşa edecek. Ben gidiyorum, bir sürü param var.
Ah, ne oluyor? <laughs> Merhaba müşteri.
Merhaba merhaba, selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Böyle şu anlık böyle şeyler yapıyoruz. Sen seç.
Abi,
Direkt evimiz var, villa. O yüzden biraz. Ama elmas olduram.
abi
Evet.
ben şöyle istiyorum. Direkt ev, bir de mobilya düzenlenmesi istiyorum.
2000 elmas.
2000 elmas vereceğim abi şöyle. Hemen.
Masaya direkt hayır hayır bana verme. Şuraya koy lütfen.
He tamam abi. Hemen koyuyorum.
Bakıyorum biraz oha zenginsin bakıyorum da.
Evet abi zenginim.
Yine
Asla G-Mod'dan almadım bunları.
Game'la konuşmuyorum. Neyse o zaman direkt ev diyelim. Tamam, hızlıca direkt evimi veriyorum.
Tamam abi. Ben burada beklerim o zaman seni.
Hızlıca.
Bekleyeyim abi ben de seni burada. Abi hala ev beklerim. Bu hala ev gelmedi. Hala ev olmadı ya. Nerede acaba bunlar? Heh. Şimdi arkadaşlar. Lan mimar uçuyor. Lan mimar.
Oğlum Mimar Craft'tayız lan.
Lan mimar gel buraya. Evim nerede? Ev nerede?
Bekle. Ay pardon, yanlış oldu.
Lan bu nasıl ev böyle?
Beklemiyorum kardeşim, al daha güzel hadi. <laughs>
Lan ben bu evi beğenmedim. Bu nasıl ev böyle?
Kardeşim senin verdiğin parayla anca böyle olur. Bu ev olur.
Lan nasıl ev bu böyle?
Oğlum 2 dakikada yaptım ya.
Ne kadar istiyorsun? Söyle bakayım.
Ne kadar mı istiyorum?
Hı?
Düşüneyim.
Ne kadar istiyorsun lan söyle.
Bayağı isterim ama villa istiyorsun sanırım sen.
Evet villa istiyorum.
Sana önceden verdiklerimle şimdi vereceğim yaparsak şöyle de yaparsak. Senden toplam ne kadar istiyorum söyleyeyim mi?
Ne kadar?
1500 elmas milyon.
Al o zaman.
Gel beni takip et, koy oraya. Ben de senin ona göre ben bu sadece şey için. Ev için direkt sana ev.
Ev hazır mı şu an?
Evet hazır.
Gerçekten şu an direkt önüme koyacaksın.
Evet.
Direkt.
Direkt. Güvenmiyor mu kardeşim ya bize?
İçi hazırlı mı?
Ya maalesef.
Tamam o zaman öbür videoda içini sizlerle birlikte mimara hazırlatacağız arkadaşlar.
Sanki kendisi prens ya.
Evet doğru. Öyleyim. Sana ne ya? Ben sana para veriyorum. Senin işin bu. Sen bana ev yapmak.
Gezin kardeşim game
Al.
Koydum ben hepsini.
Evet koydum. Neredesin?
O zaman evde yapıyorum.
Yap.
Al sarı ev.
<gasps> Vay canına.
Çok güzel değil mi?
Oha, bu ev çok güzel.
Aptal.
Lan.
Bu ev sadece kaç elmas biliyorsun sayıyorsun sen onu? O parçaları bulmak zaten 1500 elmas biliyor.
Ne kadar istiyorsun söyle.
Veremezsin. Çünkü o komut bloğu istiyorum.
Tamam.
Komut bloğu da veremezsin. Çünkü onu sadece özel medeniyette alabilirsin. Ama diğer videoda sırf bu yüzden bir medeniyete gireceksin. Hacker medeniyetine.
Hayır. Hayır.
Gel buraya. Hacker medeniyetinde görüşürüz.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.